Herkese merhabalar, ben Gülhan Erdem Subak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makale okuma alışkanlığı üzerine konuşacağız. Bunun üzerine bir video yapacağız arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Özellikle yüksek lisansa yeni başlamışsanız veya devam ediyorsanız veya doktora yapıyorsanız, yani bütün akademik süreçlerde makale okuma alışkanlığı en önemli konudur arkadaşlar. Bu konuya değineceğim. Şimdi özellikle yüksek lisans yapıyorsanız ve yeni başlamışsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü makale okuma alışkanlığı kazanmanız çok önemli. Siz yüksek lisansa başladığınız ilk günden, hatta ilk andan itibaren artık siz bir araştırmacısınız arkadaşlar. O yüzden alanınızda yayınlanmış en yeni makalelerden haberdar olmanız lazım. O yüzden de bir makale okuma alışkanlığı kazanmanız lazım. Şimdi bununla ilgili size pratik yollar göstereceğim. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomda Google Akademik uyarıları oluşturmayı öğretmiştik. Onu göstermiştik. Eğer izlemeyenler varsa hemen izleyebilir. Çünkü önemli. Mesela ben Google Akademik uyarılarından bir tanesini göstereyim size. Exercise Health başlıklı bir Google Akademik uyarısı oluşturmuştum. Bakın Google ne aralıkla atmış bana. Bir 21 Mayıs'ta gönderi atmış. Bir de mesela daha öncesinde 19 Mayıs'ta atmış. Yani iki gün aralıkla Exercise Health ile ilgili bir sürü makale yayınlanmış ki 10 tane oldukça toplayıp bize gönderiyor arkadaşlar. Siz de kendiniz bir uyarı oluşturduğunuz zaman bunu göreceksiniz. Google yeni araştırmalar yapılıp yayınlandıkça derleyip size gönderecek. Siz de en güncelleri okumuş olacaksınız. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Makale okumaktan korkmayın. Zaten makalenin her yerini okumayacağız. Bakın çok pratik olacak. Lütfen videoyu tamamını izleyin. Şimdi anlatıyorum. Öncelikle makaleleri bir bakın arkadaşlar başlığına. Şimdi bir de şu var. Günceli mi eskiyi mi okuyayım sorusu var bir de yeni başlayanlarda. O soruyu bir cevaplayıp öyle geçeyim makalelere. Arkadaşlar en günceli okuyun. En güncel, en son ne yayınlandıysa onu okuyun. Çünkü zaten eğer isterseniz onun literatür kısmında eskiye dayanan verileri zaten veriyor. Çünkü mutlaka zaten belli bir araştırmalara dayanması lazım son çalışmanın da. O yüzden en güncelden başlayın. Yoksa eskilerden başlayıp devam edince yenilere gelemiyorsunuz arkadaşlar. Yeni çalışmalar okumaya başlayacağınız zaman bu sefer de daha da yeni çalışmalar yayınlanmış oluyor. O yüzden En yeniden gidin hem de en güncel makaleler hakkında bilginiz olmuş olur. Mesela size bir mail geldiği zaman artık yani Google akademik uyarısı oluşturduğunuz zaman bekleyin, Google size yeni araştırmaları göndersin. Her geldiğinde arkadaşlar bakmaya çalışın. Günlük olarak şimdi mesela tez için, yani tez yazarken sizin zaten bazı makaleleri daha detaylı incelemeniz gerekecek. Ancak bu tez için değil, burada sizin günlük olarak da zaten bir makale okuma alışkanlığı kazanmanız gerekiyor. Bu video esasen bunun için. Tez yazacaklar için de bir makale nasıl daha detaylı incelenir, nerelerine bakılır, onu da başka bir video çekerek göstereceğim. Hemen şimdi bir makaleleri hızlı inceleme metoduna bakalım arkadaşlar. Mesela ilk makaleden başlayalım. The Effects of Exercise on Bone Mineral Density in Men. Yani sizin alanınız farklı olabilir. O yüzden makaleleri anlamlı okuyarak, çevirerek incelemeyeceğim. Sadece neresine bakmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Çünkü benim alanım spor ve egzersiz sağlığı üzerine ilgileniyorum. Egzersiz ve sağlık üzerine ilgileniyorum. Mesela şunu yeni sekmede açalım. Yeni sekmede açalım bu makaleyi. Direkt indirdi arkadaşlar. Bakın Google böyle güzellik de sunuyor. Yani mesela direkt ulaşılabilirse o makale direkt linkini gönderiyor. Direkt basar basmaz indirdi arkadaşlar. Hemen basalım. Mesela nasıl bir şeymiş bu? Bakalım başlığına. Yine dediğim gibi The Effects of Exercise on Bone Mineral Density in Men. Arkadaşlar İngilizceden de korkmayın. Çünkü makaleleri okuma alışkanlığı kazanırken biz makaleleri komple okumayacağız. Sadece birkaç cümlesine bakacağız. 1. Başlık. 2. En son cümleleri. Sonuç. Mesela sonucunda ne bulmuşlar? Şuralara bakacağız. Mesela bu ne? Abstract, özet. Özet demek arkadaşlar. Burada abstract'ta bir giriş bölümü olur. Daha sonra metot bölümü var bakın. Ve bir de sonuç bölümü olur. Burada böyle bir sonuç bölümüne bakacağız. Ne olduğunu göreceğiz. Bitecek arkadaşlar. Ne bulmuşlar ona bakacağız. Mesela bu neyle ilgili çalışmışlar? Kemik mineral yoğunluğunun, erkeklerde kemik mineral yoğunluğuyla ilgili bir sistematik review yapmışlar. Meta analiz, yeni bir çalışma yapmışlar. Yani şöyle olmuş aslında arkadaşlar. Derleme demek, review demek başka makaleleri, yani bugünden daha önce yapılan çalışmaları derleyip bir araya getiren yeni bir yayın. Yani burada aslında yeni bir sonuç bulunmuyor. Eski yayınların hepsini derleyip bir yani derleme yazı yazıyorsunuz. Bir gazete yazısı gibi bir şey. Bunu da çok çalışma yapan hocalar, profesörler bazı konularda böyle review yazarlar. Bu bir review. Makale bakalım arkadaşlar. Şimdi ikincisine bakalım mesela.
Bu neymiş? Ecological Correlates of Sports and Exercise Participation Among Thai Adolescents. Thai'deki gençlerin egzersiz katılımıyla ilgili ve ekolojik ilişkiler. Yani ekolojik durumlarla spor ve egzersiz arasındaki ilişkiye bakmışlar. Mesela buna tıkladım arkadaşlar. Bu Science Direct adlı dergide şöyle bir güzellik var. Bakın, Highlights diye bir bölüm var. Yani öne çıkan noktalar demek. Şimdi mesela bu araştırma geldi size diyelim. Araştırmada bu yayınlar. Mesela burada araştırmanın başlığı ilginizi çekti diyelim. Sadece bakın Highlights'a. Burada ilginizi çeken bir sonuç vardır mesela. Hoşunuza gider. Bunu okumuş olursunuz. Yani bütün makaleyi baştan sona okumayacağız arkadaşlar. Biz gözden geçiriyoruz. Hani haberlere göz atmak gibi. Biz artık araştırmacıyız. O yüzden bizim haberlerimiz bu makaleler. Günlük olarak bu makalelerin ya bugün ne bulmuşlar bir bakayım diye açıp açın arkadaşlar, direkt sonucuna bakın. Mesela şuna basalım. Burada da bir abstract var. Mesela arkadaşlar şurada göstereyim. Bu makaleyi açtık. Hemen şöyle yazar. Bakın, these results suggest that. Mesela bu sonuçlar gösteriyor ki sadece bu cümleyi okusanız sizin için bu makalede ne bulmuşlar yeterli. Ondan sonra bu sonuçta çok ilgilendiniz. Evet, bu makalede yaptıkları araştırma tam sizinle ilişkili. Sevdiğiniz bir konu. O zaman isterseniz makaleyi indirir, bütün detaylarını okursunuz. Ama temel olarak makale okuma alışkanlığı kazanmak için sadece açın, ne bulmuşlar bakın, kapatın. Açın, ne bulmuşlar buldunuz, öğrendiniz, kapatın. Şimdi burada bir şey daha göstereceğim ben size. Yine Google Akademik'in başka bir güzelliğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. Mesela şu araştırma sizin tezinizle çok ilgili olsun. Çok ilgili olduğunu düşünüyorsunuz. Şurada bakın bir yıldız sembolü var. Buraya basalım. Bakın yıldıza bastığınız zaman sizin Google Akademik'te bir kitaplığınız oluşuyor. Ve bu kitaplığınıza bunu gönderiyor. Ve kitaplığınıza arkadaşlar şöyle mesela solda etiketleri yönetin diye bir seçenek var. Şuraya etiketleri yönetine basalım. Yeni bir etiket oluştur diyor bakın burada. Yeni bir etiket oluşturalım. Tezle ilgili makaleler diye bir etiket oluşturduk arkadaşlar. Şimdi geri dönelim şuradan. Geri döndük. Bakın tezle ilgili makaleler diye bir kitaplığıma bölüm geldi. Şu an bastığım zaman burada bu etikete sahip bir makale yok. Tekrar şu kitaplığıma geliyoruz. Bakın arkadaşlar kitaplığımızda şunu başında tik kutusu var. Buna basın ve şurada bakın etiketler bölümü var.
Ya da evet, etiketler bölümü var. Şununla etiketle diyor. Mesela bunu tıkladık. Bunu seçmiş olduk. Şu demek oluyor ki seçtiğim şeyi etiketle, tezle ilgili makaleler. Uygula dedim. Ve şimdi şu kitaplığımda bütün hepsi gözükür. Ama tezle ilgili makalelerde sadece etiketlediğim gözüküyor. Mesela birkaç tanesini daha etiketleyelim. Mesela yıldızı alalım. Şunu yıldızı aldım. Çok beğendim, yıldızı aldım diye. Bir tane daha alalım. Şunu da yıldızı aldım. Yani okurken ya buna sonra bir daha bakarım dediğiniz olursa böyle yaparsınız arkadaşlar. Size böyle bir güzellik sunuyor Google. Bakın şimdi sadece şunu etiketlemiştim. Tezle ilgili makalelere bastığım zaman sadece o anlamda etiketlediğim makale burada oluyor. Veya mesela şöyle de yapabilirsiniz. Konuya göre etiket oluşturabilirsiniz. Mesela bu atıyorum, bakın mesela bir kelime bakalım. Tümör. Mesela tümörle ilgili diyelim bu. Şuradan önce ne diyeceğiz? Etiketleri yönetin diyeceğiz. Siz araştırma alanınızda mesela tümörle ilgili bir şeyler bulmak istiyorsunuz. Tümör dedik, bir etiket daha oluşturduk. Tekrar geri geldim. Şunu başındaki kutuya tik atıyorsunuz arkadaşlar. Etiketlere basıyorsunuz. Tümörün içine atıyorsunuz. Uygula dediniz. Şimdi burada zaten kitaplığınızda hepsi gözüküyor ama tümörle ilgili olanlar tümör etiketli olan. Gördüğünüz gibi size büyük bir kolaylık sağlıyor. Şimdi şuraya tekrar bakalım. Bakın bir sürü araştırma var. 10 tane araştırma göndermiş bize. Siz uyarıyı oluşturduğunuzda bekleyin arkadaşlar ve ilk gelen maille artık makale okumaya başlayın. Dediğim gibi bütün makaleyi okumanıza gerek yok. Mesela bu da sistematik review. Review'leri de, çünkü review'ler uzundur. Review'leri de çok okumanıza gerek yok. Sadece bir sonuç veriyorsa özet kısmında onu okuyun. Veya konunuzla çok ilgiliyse o zaman onu okuyun. Yani genel olarak makalelerin okuma alışkanlığı, güncel ne yayınlanmış, bu konuda bilginiz olur. Hem de kendi araştırmanızda da kullanacağınız bazı metotları kafanızda oluşturmuş olursunuz. Veya bakın güncel ne araştırılıyor, onunla ilgili fikriniz olur. Veya okurken mesela ben de bununla ilgili bir araştırma yapayım diye fikriniz olur. O yüzden yeni araştırmaları okumak sizin için çok önemli. Çünkü alanınızda artık sizin daha çok bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Onun için de en yeni araştırmalara hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle yüksek lisans ve doktora yapan arkadaşlara kanalımı öneriyorum. Lütfen kanalımı takip edin. Daha detaylı araştırmalar da yapacağım. Sizler için başka videolar da çekeceğim.
Sizler için faydalı olmaya çalışıyorum. Abone olun. Videolarımızı da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda da şeyi anlatacağım. Tezle ilgili. Tez yazarken makalelerin neresine bakmalıyız, nerelerine odaklanmalıyız? Ondan bahsedeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.